Lan. Amına koyayım. Anasını siktik yemiş lan. Lan. Lan ne oluyor? Dur bak. Bu P harfi, tamam mı? Şimdi gölge versek ne olur? Anası sikilir. Evet, grafitçiler iki kişi olacak. Şimdi renk olmadığı için bu P harfini boyamıyor. Sayın seyirciler, görüyorsunuz bu P harfi. Şuna bak lan, ne oldu oğlum bu? Şuna bak, bastı lan. Bunu boyamayı çok isterdim ama. Oğlum şey fışkırıyor lan bunu. Bu ne oğlum Thomas? Eşit beni.